Asya günaydın.
Arkadaşlar
Ne haber? Ne yapıyorsun?
iyi bugün bugün yemek yediyorum.
Wow, kız Huggy Wuggy, erkek Huggy Wuggy. Siz bugün bunlarla beraber uyumuşsun herhalde. Anne öyle dedi.
Evet.
He, sarılarak mı uyudun?
Evet. Bugün bugün babası da gitti.
Babası gitti mi?
Evet.
Nereye gitti?
Ee, biz tanış, işe tanışmaya.
İşe mi gitti? Sen kahvaltını yaptın mı?
Evet.
E, Wuggy Wuggy'lerin karnı aç mı?
Aç.
Aa, burada neler görüyorum? Yiyecekler, malzemeler, her şey var.
Evet.
Burada genelde ama böyle hep et tarzı falan yiyecekler var. Balık var, tavuk var, pizza var, sosis var, mısır var ve yumurtalar var. Wuggy Wuggy'ler yemek olarak ne yiyor? Et mi yiyor genelde?
Hayır, balık yiyorlar.
Tam balık da bir ettir ama sonuçta. Sonuçta bunlar etçil herhalde değil mi?
Hı?
E sen balıkları ne yapacaksın Asya?
Pişireceğim.
Bu ne? Çupra, levrek mi?
Hı?
Bunlar balık mı yiyecekler?
Ama bir tabağa koymam gerek.
Elinle yedir ya. Bunlar zaten yabani zaten.
Tamam.
Bunlar evcilleşemiyor. Bunlar tabaktan pek anlamazlar. Sen bunlara şey yap bebeğim. Böyle elinle böyle tık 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 ağzına ver. Onlar hemen böyle hart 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 kaparlar. Balıklar pişiyor mu?
Tamam. Bu pişti.
Allah'ım. Bakayım mı balıklara? Vay, ağızların tadını da biliyorlar ha.
Bunu da hep beraber
Bunlar çupra mı yiyorlar?
yumurtalar.
Yumurta mı pişiriyorsun?
Çatlatalım.
Çatlat bakalım.
Çok zor açılıyor.
Çatlıyor mu yumurtalar? He?
Açsana mısın? İkisini açamıyorum.
Bak böyle. Bak bu açıldı. Bak çatladı bu. Bunu da çatlatalım mı? He?
Çatla.
Bak şu da çatladı. Aa, sarısını mı yiyorlar?
Hı.
Sarısına bayılırlar mı bunlar Wuggy Wuggy'ler? Baksana bunların karnı çok açık.
Allah birisi düştü.
Pişiyor mu yumurtalar Arya?
Pişiyor.
Bunlar hep böyle ağzı böyle dişleri hep görünüyor. Hep böyleler mi bunlar?
Evet.
Sen korkmuyor musun bu Wuggy'lerden?
Hayır. Her gün uyuduğunda ağzı açık çünkü o bir vuki vuki.
Bunların cinsi bu demek ki.
Hı.
Deme. Bunlar benim böyle parmağımı falan ısırırlar mı?
Evet.
Bakayım bir. Allah! Aa, hafiften bak buram acıttı. Niye böyle yapıyorlar? Beni sevmediler mi?
Ee, sen başka birisi olduğu için.
Seni ısırıyorlar mı peki?
Hayır.
Değil mi? Siz arkadaşsınız değil mi? Zaten belli.
Çünkü benim mas senin maske boyu yok için.
Bugün beraber uyumuşsunuz.
Senin maske boyu olsaydı şimdi babası sanarlardı.
Ee, o zaman ben bir maske edinmem lazım. Senin masken olduğu için mi seninle iyi geçiniyorlar?
Evet.
Hadi o zaman karınlarını doyuralım hemen. Şimdi ne yedi bunlar? Balık yediler. Yumurta yiyorlar mı? Ama hiç yedirmedin daha. Ağızlarına versene. Asya hadi yedirsene yumurtalarını, balıklarını.
Kesin. Ha.
Yiyorlar mı?
Yok.
Aa, bu yiyor. Bu, bu kız Wuggy Wuggy mi?
Evet.
Bu erkek Wuggy Wuggy.
Bunların hepsi bitti. Şimdi yerlerine koyalım.
Tamam koyalım. Tamam o gerek yok yumurtaları falan. Şu etleri pişirelim. Ta ha, sen tavuğu mu pişiriyorsun?
Etleri. Evet.
Tamam. Pişti mi?
İşte.
Hadi verelim bakalım. Hart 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 yiyorlar mı? Vallahi yiyor bak, bu çok yiyor. Asya sen bunlara çok iyi bakıyorsun, çok iyi besliyorsun. Sağlıklı mı besleniyor bunlar?
Hı hı.
Evet, sırada ne var?
Pizza.
Bu pizza mı? Pizzayı hangisi yiyecek?
Hep beraber yiyecekler.
İkisi mi yiyecek?
Evet.
Tamam hadi verelim bakalım. Pişti mi? Wow, havalara atıyorsun ha.
Ve
İtalyano diyorsun ha. Şef gibisin ha Asya. Aa, yiyorlar Asya. Bunlar çok acıkmış.
bu da bitti.
Bunlar bir türlü doymuyor ama.
Hı.
Bunlar çok bir yemek yiyor ama ne yapacağız böyle? He, zaten ekonomik krizdeyiz böyle.
Sosis.
Bunları bir zor doyururuz bebeğim. Sosis mi yiyorlar? Pişti mi?
De.
Hadi ikisini aynı anda ver. Bir ona ver, bir ona ver bakalım. Aa, sosisi vallahi bitirdiler baksana. Az kaldı. Değil mi Arya sen?
Bitti.
Bitti mi? En son ne yiyecekler? Aa, bir de mısır mı yiyorlar?
Evet, başka da bir şey yok.
Tamam, mısırı çok seviyorlar demek ki. Pişirelim mi? Hadi bakalım bir pişirelim de bir yesinler bir. Wow, aşçı gibisin be Asya. İnanılmaz. Yediler mi? Doydular mı?
Daha çok yiyecekler. Heh.
Artık bir şeyimiz kalmadı bebeğim. Şimdi bunlar yemek yediler. Şimdi ne yapacaksın? Bunları uyutacak mı?
Yiyeceğim.
Hadi bunlara nenne yaptıralım.
Babası da zaten gelmek üzere.
Değil mi? Bunlara nenne yaptıralım, uyutalım böyle. Güzel güzel uyusunlar. Olur mu şekerim?
Olur.
Hadi bakalım uyutalım. Hadi mamalarımızı buraya koyduk. Aa, uyuyor. Aa, bu da uyuyor. Bu mavi erkek, kırmızı kız mı?
Hı. O pembe pembe.
Bunlara nenne menne bir şey söyleyeceğim bebeğim, yoksa bunlar böyle doğal bir şekilde uyuyorlar mı? Bunlar evcil değiller ya. Yabani ya bunlar.
Ee, onu masal anlatacağım.
Hadi bir masal anlat, hadi hemen uyutalım. Tamam, onlar önemli değil bebeğim. Onların yumurtaları ben hallederim.
Dan dın dan dın dan dana dan dan dan
Aa, uyuyorlar. Bak. Bak. Bak.
dana.
Horluyor bu. Bak bu da gözlerini kapatıyor. Asya sen ne kadar güzel nenni söylüyorsun. Hadi o zaman ben de ne yapayım biliyor musun? Okula geç kalmadan okul çantamızı, kıyafetlerimizi, her şeyimizi hazırlayalım.
Ee,
Sonra buradan okulumuza gidelim. Olur mu?
olur.
Tamam, son bir sözün var mı bebeğim?
Evet, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Bay bay.
Bye bye.
Kendine çok iyi bak.